Merhaba arkadaşlar, evet bugün Fortnite oynayacağız. Tuğra'nın sayesinde Fortnite giriyoruz. Değil mi Tuğra?
Arkadaşlar bakın bu çocuk var ya. Bu çocuk normalde Fortnite oynamıyordu. Şimdi ben dedim ki hadi gel Fortnite oynayalım. Sonra biz Fortnite'a başladık. Arkadaşlar inanmazsanız bir inanmayın ama cidden bakın tam tamına son 4 el girdik.
<laughs> La bu dördüncü el oğlum, dur lan.
Şimdi win aldık. Yani. 4. Hayır, ben kendim girmiştim bir tane, onu söylüyorum ya.
<laughs>
Ben kendim.
Oğlum ikimizin birlikte bir... Oğlum nereye?
Ha, gel.
Nereye atlıyorlar? La abi!
Ay çıktım. Gel açtım bir yere oraya.
Ya abi senin ben yapacağın işe tüküreyim.
<laughs> Ya oğlum ne video olur ki olunca ben biraz stres yapıyorum da. Affet beni.
Oğlum şey taktın he sen direkt girişe. Maç başlamış halen giriş konuşması.
Hani. <laughs> Çok iyi. İşte takipçilerimize böyle önem veriyoruz biz, değil mi?
Ne?
Biz işte takipçilerimize önem veriyoruz. Bu da gösterge göre.
Hı?
Ya çok adam var, dikkat et.
Aa bu muz, ulan bu muzda sarı sarı efektler varmış.
Evet.
Ne fark ediyor?
Çok adam var. Dikkat et.
Gebeririz en fazla.
Ya oğlum ne gebermesi.
<laughs>
Sen geberiyorsun. Bakın arkadaşlar. Biz 3 el girdik şimdi. O 3 el.
Aşağı düşerek öldüm, evet.
Aha, evet. Sana ben Ziya'yı
Aşağı düşerek öldüm.
kurtarmaya çalıştım. Bak, bakın çok yaramaz bir Ziya bu.
Bu arada tüm ölümlerim aşağı düşmeden dolayı, <laughs> adamlarla savaştan dolayı hiç ölmedim.
Şu an iyi.
Düşersem aşağı düşerek öldüm.
Evet. Ya cidden arkadaşlar bu gerçektir. Ziya hep aşağı düşerek ölüyor. Ama ben hep Ziya'yı da kurtarıyorum. Bu ne? Yeni bir şey buldum mu?
Sen de adamları ölüyorsun. Ölürsen zaten.
Ne? Oğlum ben adamlara mı hiç ölmedim.
Tamam işte.
Adam var yani.
Ölürse zaten bir tek adamları ölürsün.
Sandık.
Tamam sen de al. Oh ben kendime 20 kalkan çektim.
Yok.
Abi bu pencereyi ben niye kıramıyorum ya?
Neredesin?
Ulan pencere kırılmıyorsa duvarı kırarız. Pencereden geçemiyordu.
Oo, çok ağır sözler cidden.
Oha ya hiç. Kesinlikle çok ağırdı. Oğlum hiç kalkan iksiri bulamadım. Ben böyle binayı. Ah ben şimdi kendime bir şeyler basacağım. Heh, şöyle kalkanımı arttırayım. Oh ben şöyle kalkanımı 40 yaptım.
Adamlar var ama. Yani ne bileyim.
Tamam 5 saniye. <laughs> Ya da ikimizden biri söylemez.
Yok adam. Bak sen bana bir tane görünmezlik eldiveni ver. Ben herkesi tekleyeyim.
He, görünmezlik eldiveni de geçen sana verdim, dilendin dilendin. Bu sefer dilencilere vermeyeceğim.
Oğlum görünmezlik eldiveni. Bak nasıl? Bak nasıl? Şalgam Mehmet Şef'in kırmızı çizgisi görünmezlik eldiveni de benim öyle.
Ama yalnız bir şeyler yapma, telef yani bir şey çok şey deme yani telef hakkı yenmesin.
Yani benim o. Yok kanka çok değil. Ben bir şey mi diyorum?
Ne?
Bir tarafı yani telif hakkı.
Ne? Yani şarkı falan açayım deme ha sakın.
O ben her telif hakkı yediğimde telif yiyebiliriz ha.
Tamam. He?
Ben her telif hakkı kelimesini kullandığım anda telif yiyebiliriz.
Oo ama yani o da bir kelime.
Ha.
O zaman göz kırpmaya da şey olsun yani her gözünü kırpana telif hakkı.
Telif.
Telif hakkı. Telif mi?
Telif.
Ya telif işte, telif hakkı diyorum.
Bana ne telif diye okunuyor ama.
Ha, tamam ben yanlış okuyorum.
Aga. Bakın camdan geçemedim. Ben de bu yüzden camdan geçeceğim. Cam benden geçecek.
<laughs>
Abi adamlar var. Adamları gördüm dur.
Ben görmedim.
Adamlar.
Aa mermi. Tamam.
Al sen de al.
Ben de bu arada çok iyi silahlarım var.
O benim silahlarım daha iyi. Ya mermiye gerek yok.
Aa çalı bombası. Çalı atarım.
Ya bir de Mbappe oldum ya.
<laughs> Aa motor.
Aga bir tane araba var ama.
Aa burada şey var ayağım, bayrak var. Bayrak var.
Kurt vardı. Öl. Bir tane kurt öldürdüm arkadaşlar. Hadi beni bekle, beni bekle, beni bekle. Hayır. Tamam, bekle. Ne?
Nereye gideyim?
Git. Sol tarafa. Oğlum sola gitsene. Heh. O tarafa değil, sağ tarafa. Sağa dön, sağa dön. Sen çok... Hayır yapma. O motor gitti lan. Sağ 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 sağ. Bırak, bırak. Bırak. Bırak patlatırım burayı.
<laughs> Dur öleceğiz öleceğiz.
Ne be?
Oğlum patlamıyormuş da.
Sağ, sağ.
Aa alan geliyor dur.
Sağ. Oğlum çok kötü oynuyorsun.
Alan geliyor alan.
Yani çok kötü sürüyorsun arabayı. Sağ ol. Efes Patos. Efes Patos. Şöyle.
<laughs> Ya oğlum. Aa şu ne?
Efes Patos.
Ha.
Efes Patos. Gel Efes Patos kaza yapacağım.
Hayır ya suya battı.
Gel. Hadi gel gel. Hadi gel seni arabama alacağım söz.
Suya battı. Aa sandık var.
Ya bırak sandığı. Sen, benden mi değerli?
Evet. <laughs>
Ben gidiyorum.
Nice espri.
Bekle lan hemen gitme, dur dur.
Ahmetciğim bağırmasan olur mu canım?
Partisinde. Hadi gel hemen gel.
Ha?
Tamam dur dur. Oğlum arabayla hızlı kaçabiliriz. Koşarak bile kaçarız alandan.
Yanıma gelsin, yanıma gel yanıma.
Geliyorum geliyorum.
Kaçma kaçma. Oğlum alan geliyor lan.
Tamam. Koşarak bile geçeriz.
Sandığı alsaydın. Ekin.
Aldım. Ya senin ben yapış. <laughs>
Gel gel. Gel. Bak şimdi arkadaşlar gördüğünüz üzere kız nasıl kaçırılır onu öğreteceğim şimdi.
Bye. Sen de kızsın ona bakar. O sen eşcinsel misin?
Uf. Ay
Aga.
NPC.
Arkadaşlar bakın NPC'de NPC'den
Aa şey fırlatabiliyorum. İksir fırlatabiliyorum. Kalkan iksiri.
nasıl fırlatılıyor mu da?
<laughs> Evet fırlattı. Fırlatma şeyi çıktı. Dur deneyeyim mi?
Nasıl patlatıyor?
Bak harbiden fırlattı.
O ama can etkisi yok ki.
Ama kırılmadı.
Aga bu araba basmıyor bu ne ya?
Shift bas. Aa sandık var. Oğlum sandığa niye geçiyorsun ya?
Önemli mi?
Aa motor.
Bağırma.
Motor? Motor derken?
Neredeydi? Dur la ben de kay. <laughs> Ne abi? Ya yapma yapma dur.
Sal. Sal. Oh! <laughs> Üstüne biniyorum. Sal onu. Motor.
Hayır.
Adam var adam yok. Adam var. Bırak motoru. Ama adam var.
He?
Adam var. Yeni silah demiş.
Yok. Ha varmış harbiden. <laughs> Dur inemiyorum ha. Beni bekle.
Hadi seni bekleyeceğim. Öleceğim.
<laughs>
Sık şuna. Sık. Kes. Tamam ver. Kes. Tamam tamam. Ki beni hadi. Hadi. Hadi yap ya.
Lan hadi kaldırıyorum işte.
Hadi. Yap.
Ya oğlum bak yerinde dur.
Öleceğim lan.
Yerinde dur. Yerinde dur ki ölme.
<laughs> Ne olacakmış he?
Ha, ölürsün.
Ya tabii yani alt tarafı öleceğiz.
Sonra seni delirtme, sonra seni diriltmekle uğraşırım.
Ya gene doğarız be. Alt tarafı öleceğiz. Oh şunu ben basayım. Oh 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 oh. Oh oh.
Hadi gidelim.
Oh oh. Ya bir bırak ben biraz spreyleniyorum. Biraz koku alıyorum. Kokulandım oh.
Aa araba var, motor var.
Motoru sal bana ya.
Yok motor benimdir.
Motor benim hayatta en sevdiklerimden. Araba bak çıkamıyorsun oradan da. Ha çıkayım mı motorla?
Ben çıkarım.
Ama motoru patlatacaksın ama yani.
<laughs> Alan geliyor, alan geliyor, alan geliyor.
Ne
Ha.
Oğlum beni bekle.
Alan geliyor hadi.
Sen beni bekle. Hadi ben oğlum beni hadi hadi kaç.
Bekle.
Kaçır beni. Kaçır.
Abi <laughs> ya.
Oğlum sen ağaca kitleme sen. Nerede? Kim sıktı? Oğlum ne yapıyorsun?
Sen sıktın.
Ay ben sıkmadım. Ben sıkmadım.
Oğlum bu gitmiyor.
Kanka bırak bana. Bırak bana. Bırak.
Ha oğlum alt tarafı birkaç bambu. Oğlum bak gitmiyor bu.
Kanka birisi var ama. Yani ne bileyim görüyor musun? Oğlum ne yapıyorsun lan? Ay işte bu. Ay, berbat oldu ya. Kötü oldu. Ya ağaç. Aa.
<laughs>
Aa. Hadi be.
Benzin bitti. Benzin. Aa!
Ben aldım.
Koş.
Hadi gel. Ya cidden ya.
Yakıtı bitti oğlum, yakıt bu.
Ya haklısın. Lan bir de iyi sürsen keşke ya. Senin yüzünden bak nerelerde motorsuz kaldık.
Oğlum benzin bitti. Benzin. Aa araba var. Oo kamyon.
Oğlum
Oy.
bir tane daha var. Oh. Abi çarpmayacağım.
<laughs> Seni devireyim mi?
Ben çarpmayacağım.
Lan müzik çalıyor.
Abi Fortnite mi oynuyorsun? Euro Truck Simulator Simulator mi oynuyorsun?
Handır. Müzik çalıyor. Dur dur. Müziği telif yer şimdi.
Gel gel gel. Hemen gel.
Müzik çalmıyor değil mi onda? Tamam hadi. Müzik çalıyor ya, telif yer şimdi.
Dünyada herhangi bir oyunda öyle çok telifli müzik bulamazsın. Ya bu bir gerçektir.
Ama oğlum müzikler, sözlü müzikler hep telife giriyor.
Neyse, ne yapacağız? Dur bekle. Hemen.
Hadi oğlum ya biraz loot kasalım.
Kanka dur bir. Şimdi buradan çamura batarak geçeceğim. Çok eğlenceli be.
Ha ben çamurlanmadım.
Arabaya bak. Sen de çamurlayacağım.
<laughs> Çamurlanmıyorum. S.
Ben de çamurlanmıyorum ama
Ya kesinlikle çok iyi şoförlük becerileri.
Efes Patos değil kanka.
<laughs>
Efes Patos pas çıkarırım.
Tamam ne taktın Enes Batur'a patos diye diye.
Bir sıkıntı var ama.
O adamla ne dalga geç. Aa bak sana daha büyük bir sıkıntı.
Kanka adam.
Ulan şu arabayı sürmesem bir daha ya. Oyunun kasıyor.
Öl. Abi ölsene abi singli. Oğlum ben buna mı bekleyeceğim ya? <laughs>
Abi adam üstüme arı fırlattı.
Bu ne ya? Çaldın mı lan hemen killerimi?
Abi arılar beni bırakmıyor.
Bana ne, öl. Hadi öl. Araba nerede? Oğlum araba nerede?
Araba?
Araba.
Aa halen kovalıyor, halen kovalıyorlar.
Kanka koskoca arabayı nasıl kaybettin? Aga koskoca arabayı nasıl kaybettin?
Bana anlat. Koskoca arabayı nasıl kaybettin?
Oğlum ben kaybetmedim, sen sürdün.
Lan?
Sen sürüyordun.
Oğlum ben adam vardı, ben atladım. Aa, neyse bırak ya.
Arabasız kaldık. <laughs>
Oğlum koskoca arabayı nasıl kaybettin cidden?
Sen kaybettin. Sen sürüyordun. Bak video kayıtlarında sen sürdüğünü gösterir.
Neredesin?
Gel.
Ay yoksun lan. Ha, orada mısın?
Gel şuraya.
Tam baktığım tarafta bir adamlar var bak.
Ya sanki çok umurumda da. Ya oyunumda ya benim de ping var.
Tuna.
Pingim var.
Aa ne kadar güzel. Aa. Hey hey hey. Yağmurda kalmış. Hanım. O kim?
<laughs>
O. Ha tamam. Korktum ne oluyor? Oha sende de mi silahtan var? Ay.
Aa mermisi bitti.
Ay soslu. Hadi gel yıkalım buraya.
Isındı ya oğlum, ısınabiliyor.
Yık. Oh.
Bu açılamıyor. Oğlum ev. <laughs> Hadi koşalım.
Ya, baba. Değil. Fortnite.
Adam keselim ya bu biraz. Nerede adam vardır ki?
Hadi birkaç tane aldım. Oh nerede?
Ben sıktım ben.
Korkutma beni aga.
<laughs> Ne korkutucu.
Sana elimdeki şey var ya bak.
Dur şunu içeyim, dur.
Tam, bak tam baktığım yerde adamlar var.
Emin misin?
Sırt evet.
O sırada olmayan adam. Sen beni nasıl gör? Aa bak. Aa yakıt da buldum.
Nasıl?
Bak burada şey kalkanla yakıt da buldum.
Ben ya. Oha. Al benzin sen al.
Benim eşyalarım önemli hep.
Ben ver. Kendim sprey yap.
Bunları at çek.
Spreyleyeceğim kendimi.
Ah dur geldim ben.
Yerine
Adam var.
Adamlar nerede?
İleride de. Oğlum ben gidiyorum.
Dalalım ya.
Dal kanka, en çok ne yapabilecekler ki? Adamları şu an çok güzel yerde yakaladım.
Yok bana çok ihtiyacım var artık.
Şu önündeki beyazlığı aldım.
Kanka al onu be.
Bayıldı.
Oğlum ben yanlış mı?
Birini daha aldım.
Aga oğlum bana sıkıyorlar. Yardım et, kurtar beni.
Öldün mü?
Oğlum öleceğim evet.
Oha! Oğlum bu ne biçim shotgun? O adam shotgun'la çok fazla vuruyor.
Beni kurtarırsan ben.
Kanka ölüyorum.
Dur dur, cam basıyorum. Deneyeceğim şimdi seni kurtarmayı, dur.
Aldım kanka. Beni gel kurtar beni.
Nerede adam?
Kanka. Oğlum saymıyorum ya.
<laughs>
Hayat. Bir tur daha bu ne ya?
Abi yak yak çık.
Berbat.
Abi çık hadi.
Terliğini ver.
Bir tur daha, bir tur daha. Kabul etmiyorum. Oğlum ne güzel win.
Ver terliğini.
Ne güzel. Ne güzel win alacak.
Ne vereyim Tuğba?
Terliğini ver. Altını sileceğim. Al.
Hadi gel bir tur daha.
Eh oğlum hadi.
Bir tur daha hadi ya.
Yak yak.
Win alana kadar, win alana kadar bana ne?
Ya abi bir git. Ne kadar olmuş? 16 dakika. İyi ya, çok uzun olmaz. Videoyu burada bitiriyorum.
Görüşürüz.